Günaydın canım.
Günaydın kocacığım.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün piknik hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gideceğimiz belli değil. Yol nereye giderse.
Yeşilliğin, doğanın içine.
Evet.
En sevdiğimiz şeyi yapıyoruz yine.
Evet, doğada kahvaltı.
Takımlarımız, her şeyimiz hazır. Şu an Kıbrıs'tayız. Kıbrıs'ın dış durumunu göstereyim size. Mükemmel bir yeşillik ve doğa harikası. İşte böyle bir doğanın içerisinde güzel bir kahvaltı yapacağız inşallah. Biz hazırlıklarımızı yapalım. Görüşürüz. Çayımızı da unutmuyoruz. Tüpümüz de hazır.
Bir tanem kapıyı
Haydi gidiyoruz. Evet, mekanımıza geldik. Şöyle size bir göstereyim manzarayı. İşte bu ya. Yeşille mavinin buluştuğu yer. Daha önceden de mangal yakmışlar burada.
Mekanımızı kurduk. Ya şu manzarada menemen keyfi yapılmaz mı ya? Gerçekten. Şu tarafı beğenmedik. Beğenmediğimiz tarafa bir bakabilirsiniz. Beğenmedik dediğimiz taraf yani bu. Şuranın mavisi biraz daha açık gibi, böyle daha can alıcı, daha güzel.
Maviler var burada. Güneş de güzel.
Yavaş yavaş pembeleşiyor canım.
Evet bir tane.
Biraz daha. Devam. Canım yeşil biberleri de atıyorum.
Evet. Tamam. Canım yemek pişerken biraz keşfe çıkalım ya. Şu plaj gibi şu güzelliğe bakar mısınız ya? Normalde bu zamana Kıbrıs'ta hep çiçekler oluyor ama. Hah, şurada buldum. Şu karıncalar dünyanın en çalışkan varlıkları ya. Arılarla birlikte. Şu çiçeklere bak. Mükemmel.
Oldu mu hayatım? Oo, süper.
Kaşarlar da mükemmel erimiş. Of of of, kapatıyorum canım.
Sabırsızlanıyorum hadi.
Aa, tamamdır.
Masamızı alabiliriz.
Masamızı alıyoruz. Artık yiyelim canım.
Bence de. Of of of, mis gibi.
Ortam bu.
Ekmeğimizi de çıkarıyorum.
Canım maşallah sıfırladın yemeği ya. <laughs>
Bir ya da iki lokma almışımdır içinden hayatım.
Nasıldı?
Çok güzeldi.
Aa, bir iki lokma.
Enfesti. Bayıldım.
Sebebi ne sence?
Güzel. Senin ellerindeydi. İki, manzarada yaptın ya böyle deniz havası, doğa.
Bence de.
Şimdi çayı demleme zamanı.
Hadi çaya. Yes, çayımız demleniyor. Çıkalım biraz yürüyüşe. O arıya bak. İşte bu çiçeklerden polen alıp bal yapıyorlar. Çok güzel ya. Şuna bak. Mükemmel değil mi ya? Şurada bakın ne çiçeği var. Buralarda tavşan kulağı çiçeği diyorlar bunlara. Mükemmel. Bakın tavşan kulağına benziyor. Tabii ki koparmayacağız. Çiçek dalında güzeldir. Canım çayımızın durumu ne?
Az kaldı bir tanem, demleyeceğim şimdi.
Hadi bakalım.
Bir tanem çayları doldurur musun?
Tavşan kanı bunlarda. Güzel demlendi.
Vallahi mükemmel gözüküyor canım.
Çaylarımız hazır.
Hadi bu keyif hak ettik.